Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin. Bakalım 25 Temmuz 2024 Rabbim yaşadıkça güzel günler göreceğiz inşallah. Hep birlikte duamız bu yönde. Özel açılım yapıyorum. 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Bir de Instagram hesabım Falimda Ne Var Sevim, İ harfiyle Falimda Ne Var Sevim küçük harflerle yazıyorsunuz arkadaşlar. Oradan da görüşebiliriz. Sizlerle arzu ederseniz, benimle uyumlanıyorsanız tabii ki ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Bunun bilincindeyiz çok şükür. Şöyle bir, evet, bakalım. Bakalım neyse haliniz çıksın faliniz diyerek başlıyoruz. İki kişi ortaklaşa bir galibiyeti paylaşmak, bir zaferi paylaşacaksınız arkadaşlar. Bu kadar net. Bir zaferi paylaşmak, bir heyecanı paylaşmak, mutluluğu paylaşmak, böyle bir şey. Bir kupayı iki kişi kaldırıyor burada. O yüzden bunu söylüyorum. İnşallah zaferi kazanacaksınız. Ve burada tepe aşağı gelmiş birisi var. Yakınlarınızdan birinin maddi manevi ya da evliliğinde yuvasıyla alakalı bir sıkıntısı varsa buna destek olmak zorunda kalabilirsiniz. Yakınlarınızdan biri bu çünkü fincan içinde çıktığı için söylüyorum, onu gösteriyor. Ve burada birine çok değer veriyorsunuz. Böyle bir avucunuzda taşımak, değer vermek, onu yüceltmek, saygıyla, sevgiyle beslemek vardır ya. Aynı böyle bir şey arkadaşlar. İnşallah yaptığınız iyiliğin mükafatını, karşılığını alırsınız diye niyet ediyorum. Öyle de kodluyorum. Ve burada elinde bir şey var. Küçücük bir paket gibi bir şey var birisinin elinde. Size doğru uzattığına göre bir hediye gibi ya da beklediğiniz bir şey, paket vardır, kağıt vardır. Bunu verir gibi arkanızda durmuş bekliyor. Sizin yönünüzü dönmenizi bekliyor. Onu anlatıyor bize. Ve burada 14 rakamı çıkmış arkadaşlar. Bir neydi? Liderim, önden giderim, ben başarılıyım, ben tekim anlamında, kıymetliyim anlamında. <coughs> Pardon. 4 rakamı da dört dörtlük bir yaşamı hayal ederiz. Hepimiz böyle hayal ediyoruz. Tabii ki çok şükür. Ve burada dört dörtlük bir yaşama ulaşacağınızı, fakat kendi iradenizle, kendi mücadelenizle ulaşacağınızı gösteriyor bize. Ve burada lale çıkmış, koskocaman bir lalenin çıkması yeni bir döneme başlangıcı gösterir bize. Onu anlatıyor. Ve bir de bir gömlek giyiyorsunuz. Bir gömlek giymeniz ve önlerinin düğmeli olması, kapalı olması da Yeni bir işe atılacaksınız, saygı göreceksiniz, sevgi göreceksiniz, takdir edileceksiniz. Bunu gösterir. Değerli olacağınız bir ortamda çalışacaksınız. Daha doğrusu değerinizin bilindiği diyelim. Yanlış bir cümle oldu. Ve burada gülümseyen bir yüzünüz var. Gözlerinizi böyle kısmışsınız gülmekten. İnşallah kahkaha atacağınız, sevineceğiniz olaylar yaşayacaksınız. Çünkü kuş gelmiş tepenize konmuş. Bu bir şanstır. Belki bir milli piyangodan, belki bir yerlerden bir şansınız yaver gider arkadaşlar. İnşallah kazanır. Bize de haber verirsiniz. Hep birlikte gelir paraları yeriz arkadaşlar sizlerle. Ne yapalım artık? İdare edeceksiniz bizi de. Burada Alaaddin'in sihirli lambası çıkmış. Bu da dilekler var, niyetler var, arzular var içimizde. Herkesin vardır kendine göre dilekleri, arzuları zaten. İnşallah bu dileğinizin hayatınıza zuhur edeceğini gösterir bize. Ve burada gözlüğünüzün camları paramparça kırılmış, görmek istemediğim insanlarla yüz yüze bakmak zorunda kalıyorum. Lütfen hayatımdan defolun gidin diyecek kadar kızgın olduğunuz, öfkeli olduğunuz insanlar var fakat söyleyemiyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Burada gözlüğü böyle çıkarıp atıyorsunuz arkadaşlar. Ben istemiyorum der gibi. Ve burada üç kişi baş başa vermiş, ağız ağıza vermiş önemli bir konuşma yapılıyor. Ortadaki şahıs, ortadaki vatandaş sizi bir konuda ikna etmeye çalışıyor aslında. Üç kişisiniz ama birisi böyle bir ikna etme çabasında. Neyin iknası bilemiyorum ama onu gösteriyor bize. Bir de burada bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Telefon görüşmesinin sonucunda bir harekete geçme var. Önünüze bir kapı açılma, bir yol açılması gibi diyelim biz buna. Önünüze bazı fırsatlar çıkacak. Onu gösteriyor bize. Ve burada bir de sol anahtarının çıkması, belki müzikle ilgilenen birisi de olabilir evinizde. Ya da böyle eğlenceli bir ortama, müzikle eğlenceli bir ortama da gireceğinizi gösterir. Keyif alacağınızı gösterir bize. Ve darma duman oldum, bir şeyler dağıldı. Çünkü kalbiniz ters duruyor arkadaşlar. Normalde düz durması gerekirken ters duruyor. Baş aşağı çıkmış. Kalbim kırıldı. Ben bu ilişkide yokum. Ya da ben bu komşulukta yokum. Ben bu arkadaşlıkta yokum diyebilirsiniz birine. Kalbiniz kırılmış çünkü. Karşınızdaki kişinin öyle zehir zemberek sözleri var ki böyle suratınıza bir şey üfler gibi sanki. Kusar gibi, çok af buyurun ama böyle bir acı sözlerle böyle bir şeyler aktarması sizi irite ediyor olabilir. Bu belli bir süre devam eder ama sonrasında yine dayanamaz, barışırsınız. Onu da söyleyeyim. Ve burada bir çocuğun rahatsızlığı, küçük çocuğun rahatsızlığı ile alakalı bir haberler alabilirsiniz. Dışarıdan birinin çocuğu olma ihtimali çok yüksek. Küçük bir çocuğun Sıkıntısıyla alakalı bir şeyler duyabilirsiniz. Sürpriz bir nikah var. Nikah çok güzel. Kurdeleler böyle açılıyor önünde. Güzel bir nikah. Belki birinci bahar, belki ikinci bahar, belki üçüncü, belki dördüncü. Kime ne arkadaşlar? Kime hesap verilecek? Öyle değil mi? İşte burada bunu yaşıyorsunuz gibi çıkmış fiyonkların kesilmesi, kurdelelerin açılması bize bunu gösteriyor. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize. Bugün arkadaşlar Boğa burcu da gelecek, merak etmeyin. Burçlarımızı, Ağustos ayı burçlarımıza başladık. Evet. Önünüze bir yükü katmış götürüyorsunuz arkadaşlar. Bir borca mı girdiniz, bir sıkıntıya mı girdiniz, bir sıkıntıya mı düştünüz bilemiyorum ama burada sanki el arabasına koymuş, el arabasının üzerinde yükü taşıyıp taşıyıp bir yere döküp geleceksiniz bunu. Allah bunu nasip etsin. Yok olmasını, sıkıntının defini nasip etsin. Borçluysa borcunuzdan, yüklüyse yükünüzden, dertliyse derdiniz yok olsun gitsin. Burada onu gösteriyor. Bir şeyi atıp geleceksiniz. Bir boşalma, bir rahatlama, bir serbest kalma vardır ya. Aynı bunu gösteriyor arkadaşlar. Ve şu şekilde bakın şöyle göstereceğim. Yere doğru eğilmiş yerden bir şeyleri topluyorsunuz. Toplarken de size yardım edecek birisi var. Hayatınıza öyle biri girecek ki sizi iyileştirecek, hayata bağlayacak, öyle diyelim. Beraber aynı yönde emek verebileceksiniz. Emeğin sonu yemektir arkadaşlar. Beraber birlikte de bunun kaymağını yersiniz. Emeğinizin karşılığını alırsınız diye söylemek istiyorum. Onu gösteriyor. Böyle birileriyle de el sıkışıyorsunuz. Bir anlaşmalar, bir sözleşmeler havada uçuşuyor. Belki böyle bir anlaşma, sözleşme, akit gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Bakalım kartlarımız bugünün enerjisiyle size ne söyleyecek? Bir de kartlarımıza bakalım. Evet, her gün olduğu gibi arkadaşlar hem kartlara bakıyorum hem kahve fincanınıza bakıyorum. Her gün sabah gözümü açar açmaz fincanın başındayım arkadaşlar. Sizlere ulaşmaya çalışıyorum. Şöyle bir niyetinize bakalım. Fikirleriniz evrenden ilham alıyor diyor. Yaratıcılığınızın zirvesinde ve enerjinizin yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Harikasınız. Kendinize inanın ve güvenin lütfen. İnanmak, güvenmek zaten bir işi başarmanın yarısı değil midir arkadaşlar? Biz öyle gördük, öyle duyduk yani büyüklerimizden, hocalarımızdan, öğretmenlerimizden. Ve burada diyor ki kalbinizin sesini dinleyin lütfen. İhtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Kalbinizin derinliklerinden gelen Hislere kulak verin. Bazen biz hislerimiz birilerinin etkisiyle, birilerinin söylemleriyle dağılıveriyor, şöyle yok oluyor. Ne yapacağımızı bilemiyoruz sonra. Dünyayı dolaşmak, seyahat etmek, yeni yerler keşfetmek, insanlar tanımak, böyle istekleriniz olabilir. Bunu yapmanın zamanı geldi bence. Yakında belki bir seyahate çıkabilirsiniz. Bir korunma içgüdüsü var, korkularınız var, bir şeylerden korunmak istiyorsunuz. Hayrınıza olmayan şeylerden korunacaksınız, merak etmeyin. Korku barındırmayın lütfen, korku çalıştırmayın. Enerjiniz insanları kendisine doğru çekiyor. Zirveye doğru ilerlerken ışıklar yolunuzu aydınlatacak, merak etmeyin. Işıltılı bir yaşam, hareketli bir yaşama doğru ilerleyeceksiniz. Ve burada bolluk bereket enerjiniz çok güzel. Evrenden bolluk ve bereket almaya açık olun lütfen. Kapılar açılıyor. Ağzınızın tatlanacağı da olaylar yaşayacaksınız inşallah. Ve burada seçenekler sunulabilir. Önünüze kapılar açılabilir. Teklifler gelebilir. Kişiler çıkabilir. Böyle bir seçmek zorunda kalabilirsiniz. Bir şeye veya bir kişiye çok fazla odaklanıyor olabilirsiniz. Başka harika seçeneklerin olduğunu da görmelisiniz. Yani sizden gitmiş bir şeye ısrar edip bana gelsin tekrar olsun diye lütfen ısrar etmeyin Allah aşkına. Hayata devam ediyoruz. Güzellikleri kaçırıyoruz öylelikle. Üzüntüler, depresyonlar, agresif çıkışlar, bunlar artıyor mümkün olduğunca hayatımızda. Ruhsal gelişim yolculuğunuzda size yardımcı olacak ruhsal dersler öğreniyorsunuz. Kendinize karşı sabırlı olun lütfen. Yeni projelere başlamak, doğurganlık var burada. Çoğalıp büyümek, aşık olmak, iş değiştirmek ve yeni bereketli bir hayata geçmek, mükemmel bir zamanlama içindesiniz. Değişiklik yapılacaksa değişiklik yapılacaktır. Yani ötelemenin, itelemenin bir faydası yok. İnşallah hayatınızda çok güzel kararlar, değişimler olacak. Mucizeleri yaşayacaksınız, barındıracaksınız içinizde. Onu gösteriyor arkadaşlar. Rabbim güzellikleri yaşatsın inşallah. Şöyle bir de değişik değişik kartlarla bakalım. Bir göç işiniz, bir taşınma işiniz olabilir. Sürpriz bir bebek haberi alabilirsiniz. Ya da leyleğin ömrü laklakla geçiyor. Devamlı konuşuyorum, konuşuyorum ama bir icraat yok. Artık hani bir şey olur mu, sonuca ulaşır mıyım, dilekler kabul olur mu noktasındaysanız merak etmeyin, sular durulur. Çalkantılı bir denizde şöyle bir geminin durması, kayığın durması gibi şöyle bir dinlenelim bakalım. Bir mola verelim, motor soğusun. Yani burada bazı şeylere karar verirken acele etmiyoruz, etmiyoruz.
Yıldız gibi böyle parlıyorsunuz. Gittiğiniz yerde enerjiniz, auranız, yıldızınız yüksek. Çok güzel, şanslısınız bu dönem. Ve diyorsunuz ki ben herkese hitap edebilir, herkesle anlaşabilirim. Benim öyle fikirlerim var ki kimsede yok. Belki bir mucitsiniz, belki bir şeyler üretiyorsunuz, belki örgüler örüyorsunuz, belki çiçekler yapıyorsunuz, belki takılar yapıyorsunuz. Bir şeylerle uğraşıyorsunuz belki. Belki de kaleminiz kuvvetli, yazıyorsunuz. İnşallah yazdığınız belki bir müzik olabilir, belki bir nasıl diyeyim, bir kitap yazıyor olabilirsiniz. Belki tez hazırlıyor olabilirsiniz. Bu konularda başarılı olacağınızı gösteriyor bize. Ve burada zaman artık geldi. Bir şeylerin zamanı geldi. Daha doğrusu uyanıştan bahsediyor. Horoz çıktığına göre uyanıştan bahsediyor. Birileri sizi uyarabilir, onu da bahseder. Dikkatli ol, kendine gel, acele ediyorsun. Fikirlerin güzel ama acele edersen sıkıntıya girersin. Acele eden ecele gider diye bir söz vardır ya, Allah muhafaza. Gitmeyelim de yani sıkıntı yapmayalım, bir hata yapmayalım. Ve burada birlikten kuvvet doğar der gibi aşkı, sevgiyi ve güzelliği çağırıyorsunuz kendinize. Bir beyefendiden belki bir teklif alabilirsiniz, bir arkadaşlık teklifi olabilir. Bir beyefendinin hayatınıza yeniden girişi var. Onu söylemek istiyorum. Bir de dilini uzatan, hayatınıza dilini uzatan, yorum yapan, hayatınıza karışan böyle negatif insanlar olabilir. Bir kişi değil, iki kişi değil, üç kişiden bahsediyor arkadaşlar. Böyle insanlar herkesin hayatında vardır. Onların dilini biz kökünden koparırız diye düşünüyorum. Yapacak bir çare bırakmıyorlar bize çünkü. Herkes kendi çapında bir şeyler konuşabilir tabii ki. Herkes kalitesini göstermek zorunda. Şöyle bir de bakalım. Şöyle bir de bakalım. Evet, hızlı gelişecek olaylar, renkli ve hareketli bir yaşama geçiş, birlikten kuvvet doğar yine söylemek istiyorum. Böyle bir durumdan bahsediyor ve artık ben donanımlıyım. Çantamı hazırladım, her şeyimi hazırladım, yola çıkabilirim artık. Bir yola çıkış var burada aslında. Hani hatalarda yapılmış, güzelliklerde olmuş, her şeyde olmuş. Böyle bir dilek balonu hani uçururlar ya, düğünlerde yapıyorlar genelde. Böyle bir balon uçuruyorsunuz gökyüzüne. İnşallah hayalleriniz yerine, dilekleriniz yerine ulaşır. Ve burada parayla ilgili bazı konular var ama kafanız karışık. Saçlar kıvır kıvır çıkmış. Kafa karışık. Ama Allah'tan kıyafet beyaz. Beyaz olduğu için aklanır, paklanır, rahatlarsınız, nefes alırsınız. Rabbimin izniyle onu gösteriyor. Ve sevmek, sevilmek, ruh eşimi bulmak, ikiz alevimi bulmak istiyorum, hayata tutunmak istiyorum der gibisiniz. Bir şeyler olacak bekarlarımız için söylüyorum. Evliler lütfen yuvanıza sahip çıkın. Ve burada askıda ekmek gibi bir hayatınız var. Askıda asılı hayalleriniz var daha doğrusu. Böyle bir değişim, parende atlayarak bir değişim yapıyorsunuz. Takla atar gibi düşünün kendinizi. İnşallah böyle bir esneyerek, Dileklerinizi, niyetlerinizi böyle bir rahatlatarak yeni hayallere, yeni ümitlere koşacaksınız. Hatta parende atlarken suya da dokunmanız enerjinizi değiştirecek inşallah. Ve burada bir de diyorsunuz ki ben giderim. Ben bir şeylere karar verdim mi olayı bitiririm, son noktayı koyarım. Virgüllerle devam etmek istemiyorum. Hatasıyla, sevabıyla hayat benim hayatım. Başıma şu kargalarınızı üşüştürmeyin. Bir kargalarınızı alın bakalım tepemden. Giderim ama ayak izlerimi de bırakırım. Beni unutamazsın bir daha. Hayatınızda öyle iz bırakırım ki böyle bir beni unutamazsınız. Yalın ayak yürümeniz canınızı acıtan olaylar çok yaşamışsınız. Ama diyorsunuz ki pes ettim artık, yeter, bitti. Meditasyonlar, dualar, zikirler, inancınız neyse artık, Allah ne verdiyse arkadaşlar bunları yapıyorsunuz ve auranızı değiştiriyorsunuz. Bize bu enerjiyi veriyor. Allah nasip ederse su enerjisi ve auralarınız, çakralarınız derken nasibiniz boynunuza geçiyor. Bekar iseniz Rabbim nasibinizi, kısmetinizi versin. Ve işiniz gücünüz yoksa da iş kapıları açsın diye düşünüyorum. Öyle de kodluyorum. Ve burada diyorsunuz ki el ele tutuşarak, el birliğiyle biz bu mutluluğu inşallah başaracağız. Biz halledeceğiz bu olayı. Bir toparlanırız biz. Böyle bir dağılmışlık var belki hayatınızda. İnşallah bunu da toparlayacağınızı gösteriyor kartlarımız bize. Kafam karışık, sanki ayarlar yandı, kablolar birbirine karıştı sanki kafamda. Ne yapacağımı bilemiyorum derken o noktada zırt diye arkadaşlar yeni bir fikrin, yeni bir niyetin, yeni bir insanın, yani bir mucizenin gerçekleşmesi vardır ya. Aynı bunu yaşayacaksınız. Gözlerimi kapattım, hayali bekliyorum diyorsunuz. Hayallerimi bekliyorum. Ne olur gelir mi? Hem de koşarak gelir. Bakın değişim kartı çıktı, araba kartı çıktı. Bir yer değiştirebilirsiniz. Tebdili mekanda ferahlık vardır. Size belki iyi gelecek. Belki işinizi değiştirmek iyi gelecek. Belki bir bölüm okuyorsunuz, orada kendinizi mutlu hissetmiyorsunuz arkadaşlar. Bölümü değiştireceksiniz. Böyle bir değişiklik. Hayatınızda radikal, marjinal kararlar alabilirsiniz. Siyahtan beyaza geçecek kadar bariz ortada değişiklikler olabilir. Bunu gösteriyor bize. İnşallah güzel şeyler olsun. Koşar adım bir yerlere yetişiyorsunuz, bir yerlere çağrılabilirsiniz. Belki bir iş görüşmesi, belki bir tanışma görüşmesi. Böyle bir durum yaşanabilir, yaşayabilirsiniz sevgili dostlarım. Ve burada diyorsunuz ki ben inatla neye baş koyduysam, neye inat ettiysem ben bunu başaracağım. Siz ne derseniz deyin. Sizin hayatınızı ben biliyorum. Siz benim hayatıma karışamazsınız der gibisiniz sevgili dostlarım. Şöyle bir de klasik kartlarımızla bakalım. Klasik kartlarımız ne söyleyecek bugünün enerjisiyle bize? 3 kart da buradan çekelim bakalım.
Birileri rakibiniz gibi, birileri sizinle mücadele ediyor, birileri sizinle uğraşıyor. Nedir bu uğraşanların derdi anlamış değilim ama sizde herkesle uğraşacak, herkesin karşısında dimdik duracak bir güç ve potansiyel var. Siz bu potansiyeli fark edin. Önemli olan odur. Ve burada sonsuza kadar yetecek mutluluk, sonsuza kadar yetecek para, sonsuza kadar yetecek sevgi, iş, her şeye ulaşabilirsiniz. Sonlar yaşamış olabilirsiniz. Ayrılıklar yaşadık, vefatlar yaşamış olabilirsiniz. Belki iflaslar yaşamış olabilirsiniz. Herkesin hayatında olan şeyler bunlar arkadaşlar. Sadece siz mi yaşıyorsunuz? Hepimiz yaşadık, bu yollardan geçtik. Yoklukla büyümek, eziyetli bir yaşamdan gelmek ya da anne sevgisiz görmek ya da ezilen bir anneyle yaşamak, böyle travmalarınız olabilir. Ama diyorsunuz ki ben bir emekçiyim. Bir şeyler için emek verir, yavaş yavaş olur ama basamak basamak ilerlerim. Yine de onu elde ederim der gibisiniz arkadaşlar. İnşallah elde edeceğiniz şeyler sizi ihya etsin, mutlu etsin, hayata bağlasın, yaşam sevginizi artırsın, ne diyeyim. Güzel insanlar karşınıza çıksın. Sonları kafaya takıp hayata küsmek yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok bizde. Yola devam ediyoruz ve burada şöyle bir pozitif kartlarımızla da bakalım. Kalbe dönüş diyor. Işık soluyorum ve ruhum için esas olana bağlanıyorum. Bağlı kalıyorum. Şimdiki ana. Önemli olan şimdiki ana bağlı kalmaktır. Düşüncelerimi sakinleştiriyorum. Kalbime odaklanıyorum. Işığımın ve büyüklüğümün olduğu bir yer buluyorum. Huzuru ve iç sessizliği buluyorum. Belki içinizde bir kavga var. Şu kavgayı, şu iç sesinizi bir durdurun bakalım. İnşallah o kavga, içimizdeki kavga bitecek ve hayatımıza güzellikler gelecek Rabbimin izniyle. Güzel şeyler yaşayacağız. Ümitlerimiz ve hayallerimiz olduğu sürece biz varız zaten. Yoksa yaşamın hiçbir anlamı, hiçbir güzelliği yok diye düşünüyorum. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkürler, saygılar sunuyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Bir de Instagram hesabım. Orada da benimle birlikte olmak isterseniz falımda ne var Sevim küçük harflerle yazıyorsunuz. Orada da buluşuyoruz sizlerle. Sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.